Evet, bugün yine sepet açacağım. Bu farklı bir sepet. Diğerlerinden farklı. Diğerlerinden de var. Ama ilk önce bunu açacağım. Çünkü bu sepette iki tane mükemmel deniz kabuğu var. Umarım durumları iyidir. Şu ve şu. Bakalım. Evet, buraları hızlı geçiyoruz. Evet, açtım. Şimdi diğer sepetlerdeki gibi şurayı sıkıp çevirdik. Bunun yıldızı da farklı. Pembe biraz. Yavaşça açıyorum. Temizmiş bu arada bu. Yıldızımız. Pembiş bir yıldız. Bunlar kapaklı mı? Ne yazık ki değil. Değil. İşte bu. İşte bu. Kırık ama bu kabuk bende yok. O yüzden güzel. Hafifmiş, çok hafif bir kabuk. Bunlar volutlar. Güzel, bunlar da idare eder. Evet, bunlarda bir sıkıntı yok. 4 tane çıktı. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Aa, süper. Phascoloria trapezium. Phascoloria familyasından. Bunlar da süper. Bunlar da güzel. Evet, bir tane tonnamız var. Ve tonnamızın hiçbir kırığı yok. Süper. Süper. Bir tane şurada şey var. O da ahtapot mu bilmiyorum. Onu tam emin değilim. O yüzden yanlış bilgi vermeyeyim. Şeyimiz de, melomuz da çok güzel. Çatlak değil, kırık değil. Bakalım, çünkü çatlak kırık çok çıkacağını düşünüyorum diğer sepetlerde. Conidae. Aa, bu biraz farklıymış. Apex bölgesi daha dışarıda. Ya bunun da öyle. Ama bunun ikisi bilmiyorum. Bunlar gerçekten güzel ya. Bunların ikisini saklayacağım. Dur bakalım. Burada da var.
Asıl kabuğum bu. Evet. Freak Triton sanırım. Evet. Şurada çok küçük bir şey var ama çok seviyorum bu kabuğu ya. Turuncusu çok yok ama güzel. İç şeyi güzel bunun. Evet. Burada da pektenlerimiz var. Tabi bunlar lambis, bunlar pekten. Ne varmış bunun içinde? Bilmiyorum. Bu pektenleri de temizleyeceğim. Bakalım içinde bir şey var mı? Farklı bir kabuk var mı? Yok. İçinde farklı bir kabuk yok. Evet. Bu kadardı. Bayağı dağıldı. Bunları temizleyeceğim. Ve diğer sepeti açımına geçeceğim. Tabii ki onu bir sonraki videoda göreceksiniz. 5. sepet açma videomuzda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.